Hazırım artık ben bu yarışa. Efsane araba karşımızda. Keyifli etaplar sonrasında. Piste hıza hazırız sonunda. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto burada. Vari oto, heyecanla. Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Arabamız arkadaş, doğayla birlikte devam maceraya. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto durma. Vari oto, heyecanla.
Variloto'nun sevgili yarışsever izleyicileri, yanımda takımlarım var, sizleri hemen onlarla tanıştırmak istiyorum. Karşınızda Turkuaz takım, Hikmet Bey, Hanzadeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
İddialı mıyız peki?
Evet.
Bakalım kırmızı takımın da bu iddiası var mı Turkuaz takımınki gibi? Ve karşınızda kırmızı takım Özüm Hanım ve Uygar, sizler de hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Çok bekledik ve geldik. Çok sevinçliyiz. Buradayız.
İddialı mısınız siz de?
Evet, hem de nasıl.
İki iddialı takım var şu an yanımda. Doğa dostu elektrikli varilotoyla pist etabına başlamadan önce tabii ki onların başlangıç noktalarını belirleyebilecekleri iki farklı etapta daha karşı karşıya geliyorsunuz. Bunlardan ilki eğlenceli soru cevap, diğeri ise heyecanlı bir yapboz etabı oluyor. Kısaca kurallara bir değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi her iki takıma da dörder soru soruyoruz. Beşer puan değerinde. Bunlardan ilk ikisi cevabını önceden çocuk yarışmacılarımızdan aldığımız eğlenceli soru cevaplarken diğer ikisi ise trafik kültürüyle ilgili sorular olacak. Bildiğiniz her soru sizi pistte bir adım önde başlamanızı sağlayacak. O yüzden burada vereceğiniz cevaplar önemli. Kırmızı takımımızın ilk sorusu gelsin bakalım. Özüm Hanım, Uygar'a genellikle geceleri uyumadan önce düşündüğün ve en merak ettiğin gün hangisi olur diye sorduk. Sizce Uygar en çok hangi günü merak ediyordur? A. Okuldaki ilk günüm. B. Annemin doğduğu gün. C. Elektriğin bulunduğu gün. D. Dünyanın oluştuğu gün.
Şimdi bunlar tabii <laughs> Uygar'ın en merak ettiği konular.
Tabii kolay olmayacaktı.
Biraz zor geldi soru, ilk sorumuz. <laughs> Aynen. Bir düşüneyim şimdi.
D şıkkı diyorum, dünyanın oluştuğu gün.
Bakalım D şıkkı mı? Dünyanın oluştuğu gün doğru cevap. İlgileniyor musun bu tarz şeylerle, bilimle?
Evet. Evet. Hem de çok.
Peki Özüm Hanım, Uygar'a ailenle oynamayı en sevdiğin oyun hangisi diye sorduk. Sizce Uygar'ın en sevdiği oyun hangisidir? A. Saklambaç, B. Kulaktan kulağa, C. İsim şehir oyunu, D. Yastık savaşı.
Bizim evimizde koridorumuz uzun ve bu bize bir oyun konusunda avantaj sağlıyor. Tahminimce de o oyun galiba. A saklambaç diyorum.
A. Saklambaç doğru cevap. Tebrik ediyorum. Uygar, annem bayağı seni tanıyormuş.
Evet. Evet.
Hazır mısınız Hikmet Bey?
Hazırız, hazırız.
Hanzade'ye en yakın arkadaşının bugün doğum günü ve hediye almayı unutmuşsun. Ona hızlıca hangi hediyeyi seçersin diye sorduk. Sizce hangi hediyeyi seçmiştir? A. Seveceği bir kitap. B. Bilim seti. C. Arkadaşlık bilekliği. D. Günlük.
İki tane şık arasındayım şu anda. Sanırım arkadaşlık bilekliği. C.
C diyorsunuz. Bakalım doğru cevap mı? C doğru cevap. Tebrik ediyorum. Hanzadeciğim, sen genelde arkadaşlarına alacağın hediyeyi kendin mi seçmek istersin?
Evet, kendim yapmayı ve kendim seçmeyi çok seviyorum.
Öyle mi? Bir de kendin de yapıyorsun.
Evet.
Kendi hazırlamayı da çok sever aynı zamanda. Hem bize hem arkadaşlarına hediyeleri genelde kendisi yapar.
O zaman ikinci sorumuz gelsin mi? Hikmet Bey, Hanzade'ye ailenle her hafta yapmaktan keyif alabileceğin etkinlik hangisi olur diye sorduk. Sizce hangi etkinliği seçmiştir? A. Piknik yapmak, B. Sinemaya gitmek, C. Tiyatroya gitmek, D. Konsere gitmek. Doğru cevabımız.
Yine iki şık arasında kaldığımız bir soru.
<laughs> Öyle mi siz değil mi?
Galiba biliyorum.
Doğru cevabımız kilitlendi şu an ekranda.
Sanırım piknik yapmak. A şıkkı.
A şıkkı piknik yapmak dedi. Bakalım doğru cevap mı? B. Sinemaya gitmek dedi. <laughs> Zorlandık galiba biraz.
Zorlandık, çok yakında aslında. O da iki şıktan dediğim diğer şıktı. Yani o da olabilir de. Kış ayları olduğu için belki <laughs> sinema.
<laughs> Olabilir.
Soru o tarihte geldiği için evet.
Ama daha önümüzde zaten trafik kültürüyle ilgili sorular var. Ve şimdi kırmızı takımın trafik sorularına geçiyorum. Uygar'cığım, sorum sana. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sebeplerinden biri değildir? A. Araçların bakımsızlığı. B. Uykusuz araç kullanmak. C. Kırmızı ışıkta geçmek. D. Tabelaları kontrol etmek.
A. Araçların bakımsızlığı. Niye? Çünkü araçların bakımsızlığından pek bir şey olmaz yani.
A şıkkı diyorsun.
Evet.
Bakalım doğru cevap mı? D. Tabelaları kontrol etmek olacaktı. Çünkü araçlara bakmazsak onlar da kazaya sebep olabiliyorlar.
Yok, ben yani şöyle anladım. Yani boyasına, kirliliğine bakmak diye anladım ben yani.
Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. <laughs> Ama biz motoruna bakmaktan falan bahsettik.
Ha, tamam o zaman.
İkinci sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip bir araç değildir? A. İtfaiye, B. Ambulans, C. Spor araba, D. Polis arabası.
Tabii ki de C. Spor araba.
Evet, C. Spor araba doğru cevap Uygar'cığım. Tebrik ediyorum sizi. 4 sorudan 3 soruyu bildiniz. Gayet güzel bir skor bu. Bakalım Turkuaz takım neler yapacak? Hemen size doğru dönüyorum. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Uçak pilot, B. Gemi kaptan, C. Tren makinist, D. Otobüs vatman.
Şimdi uçağı pilot kullanır. Galiba bunları kullanmalarıyla eşleştirmişler. Gemiyi evet kaptan kullanır. Treni makinist kullanır ama otobüsü şoför kullanır. Bu yüzden D şıkkı diyorum.
D diyorsun. Bakalım doğru cevap mı? D. Otobüs vatman doğru cevap. Tebrikler.
Teşekkürler.
Hemen ikinci sorumuz geliyor. Ulaşım türünü seçerken hangisine dikkat edilmez? A. Güvenli olmasına, B. Ekonomik olmasına, C. Aracın markasına, D. Ulaşım süresine.
Ben C şıkkı diyorum.
Aracın markası doğru cevap. Hanzade de gayet kendinden emin bir şekilde trafik kültürüyle ilgili soruları cevapladı. Tebrik ediyorum. 4 sorudan 3 soru bildiniz siz de. Ve böylelikle 15 puan kazanmış oldunuz. Bakalım yapboz etabında da böyle mi olacak? Hangi takım öne geçecek? Neler olacak? Hazır mısınız?
Evet.
Heyecanlı mıyız?
Hem de çok.
O zaman yapboz etabımız başlasın. Hazırsanız kırmızı takımın kronometresini başlatıyorum.
Sol orta. Orta, orta.
Evet, Uygar emin adımlarla annesini yönlendiriyor.
En orta, üst orta, üst orta. Sol en üst.
Uygar gerçekten heyecanını bastırmış durumda. Çok soğukkanlı bir şekilde anlatıyor annesine. Ve üçüncü parça yerleşti bile.
En orta, en orta, en orta.
Evet.
Sağ alt, sağ alt, en alt.
Ama bu bir yarış. Sanki biraz daha hızlansalar iyi olacak gibi.
Orta alt, orta en alt, orta en alt. Yok, aynen yerleştir.
Köşelere dikkat edersek puzzle'ımız yavaş yavaş tamamlanıyor bu arada.
En alt, en alt köşe, en alt köşe.
Uygar düşüne düşüne hareket ediyor.
Sağ en üst, sağ en üst, sağ en üst.
Ve son parçamız kaldı. Son parçada heyecanlandı Uygar. <laughs> Olur böyle.
Sağ
Ve son parçamız da yerleşmek üzere. Özüm Hanım son parçayı da yerleştirdi. Özüm Hanım, göz bandınızı çıkarabilirsiniz. Bir rahatlayalım. Nasıl geçti Uygar?
Çok iyi bence, yani iyi bir süre almışız tahmin ediyorum.
Yapbozu 1 dakika 32 saniyede tamamladınız. Tebrik ediyorum. Gayet güzel bu arada. Güzel bir sonuç.
Teşekkür ederim.
Turkuaz takım bakalım bu etapta neler yapacak? Turkuaz takımın kronometresini başlatıyorum. Hanzadeciğim, ilk parçayla başlayabilirsin.
Baba bunu tam verdiğim gibi evet oraya koy.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Başladı.
Devam.
Bunu ortaya koy, sonra alacağız bunu.
Tamam.
Bunu en son koyduğum var ya, onun üstüne koy.
Evet. Tam üstüne mi?
Hayır, köşeli.
Köşeye mi?
Hanzade kendine emin bir şekilde yönlendiriyor babasını.
Bunu
Evet.
hani en son koyduğum var ya, evet.
Köşe galiba. Bu mu?
Onun üstüne koy. Üst şekilde.
Bu ortadaki boşta mı hala?
Boşta.
Evet.
Bunu şimdi o ortadakini al.
Evet.
Onun yerine koy.
Evet, Hikmet Bey de el yordamıyla yardım ediyor şu an.
Bunu en son koyduğun çaprazına koy.
Doğru mu?
Evet. Bunu en alttaki ortaya koy.
Hanzade hem hızlı.
Bunu da evet baba, evet takılmaya çalış.
Şurada arada bir şey kaldı sanırım.
Evet, evet.
Bir yanlışlık yok değil mi?
Evet, köşelere dikkat ederseniz gayet iyi gidiyorsunuz. Oturacak o. Evet, evet, oturuyor. Çok az kaldı.
Şurada bir şey kaldı. Evet.
Evet, şimdi oldu.
Şimdi bunu
Evet.
şu en son çaprazına koyduğum var ya, onu yerleştir önce. Tak oraya.
Ortaya mı? Tam ortaya mı?
Hayır. En üstteki.
Yukarıya mı? Evet.
Evet.
Evet, şurada bir fazla bir şey kaldı galiba.
Oraya tak baba.
Köşeleri oturtursak eğer bence o parça da yerine yerleşecektir. Ve puzzle'ımızın sadece orta kısmı kaldı.
Heh, evet yerleşti. Bunu al. Bunu al.
Evet.
Hani evet orası.
Şu köşe mi?
Evet, sona doğru adım adım yaklaşıyoruz.
Evet. Şimdi evet onu al ortaya koy. Orta orta.
Orta orta.
Evet.
Bunu da en son kalan köşeye koy.
Ve son parça. Son parçamız da yerleştiyse eğer kronometremizi durduracağım ve çok az kaldı. Birazcık daha Biraz evet. Oh.
Açabiliyoruz.
Tabii ki göz bandınızı çıkarabilirsiniz.
Oldu mu?
Bence oldu.
Süreni merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
2 dakika 42 saniyede tamamladınız.
İyi bence.
Bence de gayet iyi.
Fena değil.
Ama bakalım kırmızı takım neler yaptı merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
Sonuçları öğrenmek üzere kırmızı takımla bir araya geliyoruz. Takımlarımızla bir araya geldik. Şimdi sonuçları açıklayacağım ama öncesinde sormak istiyorum. Nasıl geçti?
Ben çok eğlendim.
Peki ya sen Uygar?
Heyecanlı ve eğlenceli.
Heyecanlı ve eğlenceli. Öncesinde de hemen puanları bir açıklayalım istiyorum. Kırmızı takım, siz yapbozu 1 dakika 32 saniyede tamamladınız. Turkuaz takım, sizse 2 dakika 42 saniyede tamamladınız ve yapboz etabının galibi kırmızı takım oldu. Tebrik ediyorum. Ama pistte hiçbir şey belli olmaz. Kırmızı takım da turkuaz takım da soru cevap etabından 15'er puan aldılar. Kırmızı takım yapboz etabını da kazanarak 10 puan kazanmış oldu. Böylelikle siz biraz daha avantajlı olarak başlıyorsunuz. Başlangıç çizgisine daha yakınsınız. Sizse 3 adım geriden başlıyorsunuz. Ama henüz hiçbir şey bitmiş değil. Aradaki fark bakalım kapanacak mı? Ve şimdi variloto pist etabına geçiyoruz. Sevgili izleyiciler, variloto pist etabıyla yeniden karşınızdayız. Bakalım takımlarımız neler yapacak? Takımlarımız çok heyecanlı. Sizlerin de heyecanla beklediğini biliyorum. O yüzden variloto pist etabı başlasın diyorum.
Parkurumuzda ödül veya ceza puanı olan bazı görevler ve engeller var. Yarışmacılarımız yeşil ışıkla beraber hızlı bir başlangıç yapıp ilk virajda daraltılmış bir yoldan geçerek 360 derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Daha sonra ise bayrak aşamasını geçip baş döndürücü üçlü slalomu tamamlamaları ve tünelden geçmeleri gerekecek. Beşli slalomu da atlattıktan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında bir tek ikinci bayrak aşaması kalacak. Bu aşamaları en iyi şekilde geçip pisti en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara telsiz aracılığıyla yardım edecek.
5, 4, 3, 2, 1, fırla! Uygar'cığım soldan devam et. Daraltılmış yola gireceksin. Solundan geç. Geçtikten sonra 360 derece döneceksin şimdi.
Evet, ayağını gazdan çek. Yavaş, dikkatli bir şekilde. Evet, bas, dön, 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 dön. Evet, şimdi ortala. Evet.
Önemli bir engeli geçti gerçekten. Avantaj kazandı. Bakalım nasıl değerlendirecek kırmızı takım.
Evet, şimdi bayrağı gör. Evet, aralarından geç. Evet, virajdan.
Ve şimdi karşısında üçlü slalom var. Uygar bakalım neler yapacak.
Üçlü slaloma girdin. Evet, kukalara dikkat.
Tamam annem, teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Virajı evet dikkatli bir şekilde al. Evet, şimdi yeşil oku ve tüneli gördün. Dikkatli bir şekilde gir, içinden geç ve devam et.
Anne oğul gerçekten bir takım çalışması içindeler. Uygar emin adımlarla ilerliyor.
Düz devam et. Virajı döndükten sonra beşli slalomu göreceksin. Evet, ilerle. Kukalara dikkat. Aralarından geç. Evet, yavaş, dikkatli bir şekilde. Evet, son kuka. Evet, devam et, süpersin.
Beşli slalomda çok başarılı bir şekilde geçti Uygar. Ve şimdi son engelimizdeyiz.
Evet Uygar'cığım, yeşil oku gördüm. Bayrağın evet arasından geç yavaş. Evet, şimdi evet devam et ve hızlan.
Bitişe doğru ilerliyor.
Uygar'cığım evet az kaldı. Bas gaza ve bitirişi.
Ve kırmızı takım da yarışı tamamlamış oldu.
Kızım hazır mısın?
Evet babacığım, hazırım.
O zaman 5, 4, 3, 2, 1, başla. Evet. Hızımızı ayarlıyoruz.
Evet, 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 evet.
Birazcık.
Güzel, güzel. Şimdi bir virajı döneceğiz.
İyi gidiyor muyum baba?
Ondan sonra gayet güzel gidiyorsun kızım. Daraltılmış yola gireceğiz şimdi. Okları göreceksin. Evet, biraz sol. Güzel. Güzel. Şimdi 360 derece döneceksin kızım soldan. Evet. Biraz hızımızı azaltabiliriz dönüş için. Evet, güzel. Dön, dön, dön. Gazdan hafiften ayağımızı çekelim. Çok güzel. Şimdi direksiyonu toplayalım. Bravo. Topla, topla. Çok güzel kızım.
Hanzade 360'ı gerçekten çok güzel geçti. Babası sakin sakin yönlendiriyor.
Evet, devam ediyorsun. Biraz sonra ilk bayrağımız var şimdi.
Şimdi sırada ne var babacığım? İlk bayrak.
Evet, devam ediyoruz. Biraz gaza basalım hafiften sağdan. Evet, çok güzel. Şimdi bayrağa geldik. Devam, devam. Çok güzel. Toplayalım direksiyonu.
Evet babacığım.
Turkuaz takım temkinli bir şekilde hareket ediyor. Şu an kontrollü gidiyorlar.
Evet, şimdi üçlü slaloma geliyoruz. Üçlü slalomdan geçeceğiz. Evet.
Evet babacığım.
Evet, gayet güzel kızım. Devam, devam. Bravo aşkım. Evet. Birazcık gaza, sola çevirip gaza basalım. Evet, bas biraz gaza. Evet, devam kızım.
Evet babacığım. Çok teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Rica ederim kızım. Evet, şimdi biraz sonra virajı döndükten sonra tünelimiz var. Ona dikkat ediyoruz.
Tünele geldiğimizde bir daha haber verirsen sevinirim babacığım.
Dikkatli bir şekilde gireceğiz. Evet, evet. Virajı döndükten sonra haber vereceğim sana tekrar kızım. Evet, devam. Devam. Gaza basıyorsun. Şimdi ileride oku göreceksin zaten. Dikkatli bir şekilde tünele giriyoruz. Evet. Güzel. Tünele dikkat. Biraz gazdan ayağımızı çekelim.
Evet.
Evet, dönelim.
Evet babacığım.
Tünel engelini de geçti Hanzade. Virajlarda temkinli bir şekilde hareket ediyor yine.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi biraz sonra beşli slaloma gireceğiz. Virajımızı dönüyoruz. Yine virajı döndükten sonra beşli slalom.
Evet babacığım, teşekkürler. Çok teşekkürler.
Rica ederim kızım.
Ve şimdi beşli slalomdayız. Kukaların arasından bakalım nasıl geçecek Hanzade.
Evet, devam. Çok güzel kızım. Evet, evet. Son bir tane kaldı. Devam ediyoruz. Evet, çok güzel. Kırıp sol yapıp sol yap. Evet, biraz gaza basabiliriz. Topla, topla. Evet, çok güzel.
Slalomun sonunda ufacık bir takıldı ama hemen toparladı turkuaz takım.
Evet, şimdi yine bir bayrak var. Oku görüyorsun zaten.
Evet babacığım, oku görüyorum. Çok teşekkür ederim.
Bayrağı dikkatli bir şekilde. Rica ederim kızım.
Evet, çok güzel ve
Ve son engelimizi de geçti Turkuaz takım. Emin adımlarla sona doğru ilerliyor.
evet, devam ediyoruz. Biraz daha hızlanabiliriz şu anda. Evet, son viraj döndükten sonra düzlük. Evet, çok güzel. Hızlanabiliriz sonunda. Evet, hızlan, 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 hızlan. Devam, devam, devam. Bravo kızım, tebrik ediyorum.
Ve Turkuaz takım keyfini çıkararak pistin varış noktasına ulaştı. Yarışmacılarım yanımda. Ödüllerine bakalım hangi takım kavuşacak ama öncesinde sormak istiyorum. Yarışmamızı nasıl buldunuz, nasıl geçti? Uygar, senden başlayayım.
Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Yani önemli olan kazanmak değil, eğlenmek.
Evet, amacımız bu zaten, değil mi?
Evet.
Senin nasıl geçti?
Benim de çok eğlenceli geçti. Evet, 360 dönüş zordu biraz. Ancak sonra yine kolaydı. Arkadaşımın da dediği gibi önemli olan burada kazanmak değil, eğlenmek ve ben buraya katıldığım için çok mutluyum ve eğlendim.
Harika, süper. Sizler eğlendiniz mi peki?
Yeterince fazlasıyla.
Biz de çok eğlendik.
Evet.
Sizinle beraber olmak çok güzeldi ve oğlum ilk defa piste çıktı. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Çok güzel bir anı oldu diyelim.
Evet.
Ama tabii artık sonuçları da açıklayalım istiyorum ben.
Evet.
O zaman sonuçlar gelsin. Kırmızı takım pist etabını 2 dakika 46 saniyede tamamladı. Turkuaz takımsa 3 dakika 38 saniyede tamamladı. Her iki takım da parkuru hatasız bitirdi ve bayrak aşamasından da sorunsuz şekilde geçtikleri için 10'ar saniye sürelerinden düşüldü. Böylelikle kırmızı takım 2 dakika 36 saniyede, turkuaz takım 3 dakika 28 saniyede tamamlamış oldu ve böylelikle yarışmamızın galibi kırmızı takım oldu. Tebrik ediyorum Uygar'cığım ve ödülünü sana veriyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Hazar'cığım, seni de çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok başarılı bir yarıştı. <laughs> Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir variloto heyecanında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Arabamız arkadaş, doğayla birlikte devam maceraya. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto durma. Vari oto, heyecanla.